Tam 21 gün önce Akkonak buğdayını sizlerle tanıştırmıştık. Ama o tanışmamızda elimizdeki buğday tanelerini sizinle paylaşmıştık. Bugün o buğday tanelerini toprakla buluşturmamızın 21. günü. 21 gün içerisinde gerçekten de özellikle bu Temmuz ayında ektiğimiz bu buğday yeşerdi, boy verdi. Neredeyse bir karıştan fazla şu anda boy uzunluğu var. Şimdi Türkiye'de birçok buğday çeşidi var. Türkiye'de hiç üretilmeyen ama üretildiğinde Türkiye'deki özellikle çiftçimize katma değer anlamında büyük katkı sağlayacak ve fiyatı normal buğdayın çok çok üzerinde olan, aynı zamanda sapının da hayvanlar için çok önemli olduğu bir buğday çeşidi Akkonak buğdayı. Özellikle gluten enteropatisi dediğimiz çölyak hastalığından tutun da şeker hastalığına kadar hem glutene karşı toleransı olmayan insanlarda hem de şeker hastalığını rahat rahat kullanabileceği bu buğday türü. Çünkü içinde gluten yok ve şekerinizi yükseltmeyecek şekilde de proteini bol olan bir buğdaydan bahsediyoruz. Bu buğdayın çok güzel özellikleri var. Yükte hafif, pahada ağır bir şekilde pazarlayabiliyorsunuz. Çok çok buğdayın çok çok üstünde fiyatla satabiliyorsunuz. Aynı zamanda buğdayın sapı normal buğdayın sapından çok daha verimli. Şu anda hayvan bakımında %70 kadar giderlerimize katkı sağlıyor. Biz eğer Akkonak buğdayını Hatay'da ve Türkiye'de üretebilir hale gelirsek, şu anda yem fiyatları, daha doğrusu bir hayvanın maliyeti %70'ten yem fiyatı olarak %30'a kadar düşebiliyor. Aynı zamanda insanlar en az 10 katı fiyatta yetiştirdiği buğdayı hem daha verimli hem de daha ekonomik olarak fazla ekonomide çok daha fazla para kazanarak toprağını değerlendirmiş oluyor. Her şey topraktan ama toprağı iyi değerlendirmek lazım. 21 günde ve Temmuz ayında inşallah biz buna bakmaya devam edeceğiz. Ama Ekim ayında da 3-5 çiftçimize getirmiş olduğumuz, Doğu Türkistan'dan getirmiş olduğumuz bu buğdayın ekimi için destek vereceğiz. Amacımız önce Hatay, sonra Türkiye'de çiftçimize katma değeri yüksek ürünler üretmek ve çiftçimizin refah seviyesini yükseltmek. Biz çiftçimizin yanında olmaya gerek tohum, gerek fide, gerek gübre konusunda desteklemeye devam edeceğiz.
Tamam oğlum. Demiş ki tamam.